Allah memleketimizi terörden, selden, felaketlerden, zelzeleden korusun. Allah ülkemizin birliğini, beraberliğini bozmasın. Seçimler bir kavga mesele aracı falan olmamalı. Size de bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Sakın akşam televizyonlara bakıp da liderlere ve onların metotlarına kapılmayın. Sel gider, kumu kalır. Bu seçim de gidecek ama siz komşu olarak, akraba olarak, hemşer olarak yine birlikte yaşamaya devam edeceksiniz. Seçimler elbette tartışma alanı, elbette eleştiri yapılacak. Adaylarımız yapacak.